Unutmayalım. Yani Rusya'daki şu hadiseyi, Ukrayna'daki hadiseyi unutmayalım. Maduro'yu unutmayalım. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İran'ın şu an nasıl bir bataklığa sürüklenmek istendiğini unutmayalım. Bakın bunlar dediniz ya, bir akıl var mı? Yani hani insanın ahmak olması lazım.
O zaman
Kendisinin aklının olmaması lazım. Ancak buna bir akılın bu işi domine ettiği, bir akıl sürüsünün bu işi domine ettiğini görmemek için.
bu akıl sürüsü üçüncü Dünya Savaşı'nı istiyor mu?
İstemez mi? Bakın istemez mi? Bir manyak çetesi var. Ve bu çete ben kendi gözlerimle gördüm. Yani Amerika'da e, bunların nasıl hareket ettiğini sokaklarında hissedebiliyorsunuz. O azınlığın, o ya akşam saat beş, gerçekten arkaya bir karanlık fon müziği koyun, bir e, korku filmi müziği koyun. New York'taki o plazalardan bakın kimse bize burada ırkçılık, e, şeycilik yapıyor, din karşıtlığı yapıyor gibi bir e, düşünceye e, bakmasın. Bizim e, Yahudiler içerisinde de İsrail'in zalim olduğunu söyleyen Yahudilerle nasıl omuz omuza Filistin eylemi yaptık, yapıldığını yaptığımızı da hafızasında tutsun. Ama kafalarında kippaları, kuletaları, ellerinde çantalarıyla o plazalardan saat dörtte beşte otobüslere binip kendilerine tahsis edilen, bakın metroya da binmiyorlar. Normal otobüse de normal insanlar gibi binmiyorlar. Adeta servis otobüsü bekleyen çocuklar gibi araç yanaşıyor, iniyorlar. Ona biniyorlar, kapılar kapanıp gidiyorlar. Gündüzleri A V M'lerin içerisinde, bakın nasıl bir yöntem geliştirmişler biliyor musunuz? Gündüzleri A V M'lerin içerisinde dizin hemen altında aynı siyah renkli bir etek, üstlerine bir bluz ve kafaları tıraşlanmış ama perukla kapatılmış. Kadınların aynen birbirinin sanki bu onun kardeşiydi, o da onun kardeşi, bu da bunun kardeşi der gibi alışveriş yaptığını görüyorsunuz. Bu kim diyorsunuz? Diyorlar. Kim diyorum? New York'u yönetenler bunlar diyorlar. New York'u yönetenler kim diyorsunuz? İşte o Twitter eskaza kimin nerede olduğunu açtı ya. Neydi Amerika'nın Savunma Bakanlığı'nın hesabı, İçişleri Bakanlığı'nın hesabı değil mi? New York, şeyde çıktı, İsrail'de çıktı. Onlar diyorlar. Bakın gerçekten vahim. Görüyorsunuz bu tabloyu. Bu adamlar ellerinde çantalarla senatör avlıyorlar. Sonra aynı senatörler eğer istediklerini yapmazsa evlerine baskın düzenletiyorlar. Falancasının evinde külçe altın bulundu diyorlar. Bir